Durdu adam şu an.
Tövbe tövbe.
Hadi görüşürüz.
Şimdi önümüzde adam var mı ya?
Nereye çıktı bu?
Sağ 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 sağ.
Bayılmayın.
Bir bayılma.
Aa, önde önden ses aldım Venox.
Önden dedin.
Bunda.
Bilmiyorum, şu taraftan bir yerden.
Kanka canı çok az.
Ya orada var mı az?
Adam şeydeydi. Gözükemiyor canı.
Çok vurdum burada çocuğa.
Aynen. Sarı.
Atırım o zaman.
Yok, kırmızı.
Fazla abartmayayım, ben gene support'a çıkıyorum.
Anla.
Markta markta. Ay man.
Artık marka falan değil kardeşim, lazer sprey.
Oynuyorum.
Tuta şu an kafayı bir gömdüm.
Beyler gelin sağ beşliği oynayalım.
Mavi.
Ne mavi değil mi? Tamam.
O adam varmış orada.
Mavi iki kişi kaldı.
Ben ortadan koşuyorum şimdi.
Yapma oğlum onu ya.
Ananı sikeyim.
Aldın mı helal?
Susun lan. Face to face no birim lan.
Oha.
Adam hiçbir şey bak.
Ya bir kere bayılsan ölür müsün? Or
Yanur Omega beş.
ya yine eseydi, yine bayılmadı.
A- Harbi dürbün var mı kanka?
dört var dört gel.
Mermi var mı hocam orada?
Ya.
Gazsı alır iyi. Dur bakayım ben onu bayayım tekrar.
Beni kaldırın.
Alana atmadı beyler ya.
Ben çok bayım bıraktım tamam.
Ben onu bayayım.
Alo Serex.
Ben arabaya gidiyorum.
Ne? Kanka ben video çıkaracağım, bekle.
Kaldır.
Oha.
İşte o yüzden söylüyor zaten, sen mal mısın?
V S'si var man.
Abi adam video çıkarttı garak gözü.
Alanı görmüyor musun kanka?
Oha.
Ben kafaya gidiyorum.
Kolay gelsin. Hop. En son aş en son arabayı benim topturacağım. Bin seri bin. Oo, Cyrex. Araba vardı. Nerede araba var?
Alan bekleyeceğim burada ya, ya da şuraya gidelim mi?
Nerede gidelim ben? Vallahi ben, bence bekleyelim bir alan çünkü sıkıntıdayız şu an.
Adam buradan vuracak çünkü.
Beklerim beklerim.
Bilmiyorum ya, sıkıntı.
Bekle bekle.
Konuşma işte yetmiş dokuz F P S'im şu an.
Oha. Bagideki arkadaş kim? Burada sabit kalmış.
Kanka versene şu kitimi ver benim.
Bana bir sallasanıza ya.
Gel gel gel. Attım buraya Cyrex. Kanka.
Gel.
Ver, ben nereye alıyorum biliyor musun? A C R olduğum için.
Buyur kardeşim.
Bilmiyorum kanka ben.
Ne o nasıl I G L'lik bu?
Beni al beni.
Tamam biliyorum biliyorum sus.
Beni al beni beni.
Tamam biliyorum sus. Buraya alıyorsun.
Beni al.
Ciddi bu.
<laughs> Tamam oğlum gel alacağım, Allah Allah.
Seni mi alayım?
Sabahtan beri beni alın beni beni.
Buraya atacak alan. Ya da şuraya.
Yok ya.
Atacak Allah'ın izniyle. Şunu versene, şunu versene, şunu versene bana.
Ananı sikeyim. Cyrex.
Dur dur.
Sağlı gel. Se- seri.
Gel bir gel. Adam bir tur döneyim.
Alo.
Ya tamam geliyoruz. Allah Allah ne aldın?
Seri gel.
İşareti mi? Harbi la.
Sollu sollu.
Şimdi hacıdan adam çıktı. Oğlum sollu niye atıyorsun ya?
Sollu.
Ama
Yanur Omega beş.
Rotasyon at at.
İşarete kafaya atıyor mu?
Ama biraz sal devam edin ama.
Tamam tamam.
Aa bir dakika. Burada sis var, burada sis var, burada sis var.
Patlamayız.
Bakmanız lazım.
Burası değil mi?
Oğlum bana niye geldi?
Oy.
Karşı tepede adam var.
Burası dur. Sağ dur.
Gel. Uzatma. Cyrex ne bot adamsın yani.
Beyler şuraya dursun. Kafadak mı?
Oynayalım mı Cyrex?
Atalım gel.
Arkamızda yer drop geldi. Bekle bekle.
Ne? Bunlar ya iki ya bir. Ne diyorsun?
Atmamız lazım zaten oraya şu an.
Cam basıyorum.
Bir tane baymamız lazım. Baydıktan
Bir dakika
Tamam.
sonra atarız.
beyler, bir cam bir Cyrex denesene bir iki
Bas yanına.
Biraz sakin olun lan.
tane abi.
Çok hızlı oynamayın. Relax biraz.
Yok kanka. O yüzden değil. Biz atacağım bassın diyorum.
Bence bunlar iki.
Biz üç kişi atalım. Şu mantıklı değil mi?
Aa araba batacak, araba batacak.
Oradan o killleri çek, killleri çek, killleri çek.
Yani. İki kanka.
Öne bir kafa.
Onu alsak ya.
Aa adam açık.
S S'i var, S S'i var. S iki S.
Beyler birisinin bana bandaj atması lazım. Bandaj.
Bana da.
Mermi bitti ben. En sağ alttan oynar mıyız? Beyler en sağ alttan oynar mıyız?
Bir dakika.
BERK CAN adam açık koşuyor BERK CAN.
Abi mermi yok, mermi sprey açık mermi yok ama.
Yanur Omega beş.
Buraya mermi attım, beş altı mermi atacağım size, gelin bana.
Güzel nakla ya.
Buraya mermi attım, haberiniz olsun. Attım buraya.
Aldım.
En sağ alttan oynayalım diyorum ben, siz ne diyorsunuz?
Ben de öyle diyorum. Ben de öyle diyorum.
Şey.
Bas Phoenix, bas bas.
Aa la şura boş. Şura boş. Şuraya alalım.
A C taliye var, haberiniz olsun.
Beyler. Gel
Altı saat.
E tamam tamam gideceğim gideceğim, sağa gideceğim, sakin ol.
gel bura.
Cyrex oynasana oraya. En sağ, en sağ.
Nereye gidiyoruz?
En sağ beyler, en sağ.
Evet, tamam.
Tutmuyorum şu an.
Daha üstte bir geçseydik var ya.
Burası bayağı yer, burası bayağı yer.
Aynen.
Beyler I G L'iniz benim yani, sakin olun.
Ay, acelemiz konuşuyor.
Al sana I G L.
beş altı var burada.
Alayım.
Al.
on yirmi iki F P S.
Yolumuzdan bagili adamlar geliyor.
Evet evet en son alttan oynuyor.
Beyler
Burada adamlar var. Beyler adamlar açık beyler.
ben iki yüz elli metreden
Değil.
Kaya bakı var yani.
Bug'daymış bu arada. Kartım bak benim.
Bak şimdi e...
onu ne yaptın oğlum?
Ay. <laughs> Ahmet etkisi yarattım. Aynen aynen çocuklar şey yapmadı. Ben niye vurmadılar? Açık durdum ben onlara. Orası oynayacak beyler bakın.
İzle şimdi izle. No, no, no.
Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum.
Oğlum ne yaptınız?
Öldü o galiba, bilmiyorum ama çok vurdum o çocuğa ben.
Allah.
B B S'ler
Öldü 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 bayıldı.
Beyler yukarıda yedi altmış iki var. Onları almak için canım verir miyim?
Çık arkamdan Serix.
vurdular.
Ay arka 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 arka. İyi ki çıkmamışım yukarı.
Evet bunlar kafa atacak. Aa geldi.
Baksanıza.
Maç, maç başladı.
Aldım ben de bitti.
Headshot'ı var öldü.
Helal olsun size. Ön üç. Ön üç kaldı.
Ev.
Arka geldi arka.
Ne?
Arkana.
Arka?
Sakin ol.
Refleksime geldi ya.
Bir tane var mı?
Tam oraya bak, oynuyorum.
Ha, duvarda adam.
Bak hadi bak bak bak.
Bomba çekseniz.
Oynuyorum oynuyorum.
Vurdum.
Önümüzdeki ev mi kaldı?
Anladım tamam.
Önümüzdeki ev oynuyor.
Gel tut tut oğlum, öldüm, tut öldüm tut.
Hepsi bir can, hepsi bir can. İki kişi geldi bir can. Ve bize buraya baksana. Ha tamam.
Sol oynatmam, sol oynatmam.
Oynadı.
Aa.
Canı bir, canı bir.
Yapma. Helal, çok iyisin. Çok iyisiniz oğlum. Kolay.